Just walking through the monsoon rain. Monsoon rain, monsoon rain. Just walking through the monsoon rain.
Kalbimi çaldın bir anda, kaçmamı beklemedin sen. Belki de zile basıp da kaçmayı sevdiğinden. Gerçeği gördüm bir anda, yok duramam buralarda.
Buralarda.
Ateşle oynamak isterim, yana yana yan yana. Na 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 na, tenimde fırtına.
Ne yapıyor?
Na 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 na.
Evet, Futbol İle Sevdam Bitmez. Uzun bir aradan sonra hocamla beraberiz yine. Dördüncü bölümümüzde yeniden, evet, Sevdam Bitmez yönetim olarak aldığımız bir kararla her hafta farklı bir şeyle, farklı bir ülkede çekeceğiz.
Atina'dayız. Evet.
Yunanistan'ın başkenti Atina'dayız bugün. Konuğumuz Adilge şarkılarıyla eşlik edecek.
Evet, Aydilge geldi.
Bugünkü bölümümüzde Beşiktaş'ın Avrupa'dan elenmesiyle ilgili konuşacağız.
Brüj'e. Maalesef Beşiktaş'ımız maalesef elendi.
Evet. Maalesef veda ettik.
Evet. Biraz da kendimiz istendik yani. Veda Evet.
Liverpool'u geç burada da.
Brüj'ü geçeceğimizi düşünüyordum ben. Ama ilk maç kötü oynadık. İkinci maçta bir birden sonra gerçekten hiçbir şey yapmadık ve elendik.
Hiçbir şey etmedi.
Artık elinde bir iki elinde sadece lig kaldı.
Sadece lig kaldı.
Ligi de kaybederse zaten büyük ihtimalle olamayacak ve bir lig bu sezon sonu gider.
Veda edecek mesela.
Evet. Evet. Bir açılış yapalım. Biz de <laughs> direkt konuya girdik.
Evet, Beşiktaş, Beşiktaş Liverpool'u geçtikten sonra elenmesi çok kötü oldu tabii. Ee, ilk önce yine biz Beşiktaş'a, neyse Beşiktaş'la başlayalım bugün. Madem Beşiktaş'la başladık devam edelim.
Beşiktaş Beşiktaş bugün Beşik Beşiktaş'ın önemli bir sınavı.
Evet, bugün
Saracoğlu'nda Fenerbahçe sınavı var. Fenerbahçe'de ben fazla zorlayacağını düşünsem de yenileceğini düşünüyorum.
ben açıkçası Beşiktaş moral ve motive olarak sıfırlardan olduğunu düşünüyorum.
Ben daha çok morallendiğini düşünüyorum da hırslı olduğunu düşünüyorum. Sadece elinde lig kaldığı için biraz daha hırslanmış olabilirler.
Bence
Yani herkes Fenerbahçe'ye bilendiği için Fenerbahçe'yi çelme takmak için bilenmiş olabilirler.
Fenerbahçe çalımına takarsa zaten Fenerbahçe de çok ağır yaralanacak.
Önemli bir sınav. Önemli bir sınav. Fenerbahçe zaten bu maçı kaybederse şampiyonluğu dördüncü yıldızı kaybeder.
Beşiktaş Avrupa'da oynarken ikinci planda gibiydi lig.
Bilic zaten ligi hiç düşünmedi.
Beşiktaş.
Avrupa Ligi'ni kendi kariyeri açısından Avrupa Ligi'ni düşününce Bilic hem kendini kaybetti, kariyerini kaybetti, umutlarını kaybetti, hem ligi de kaybetmek üzere. Yani Beşiktaş bir zamanlar en iyi futbol oynadığımız, oynuyor dediğimiz Beşiktaş Brugge maçının ilk maçında doksan dakika boyunca hiçbir şey yapmadı. İkinci, ikinci Brugge maçında da ikinci yarı bir birden sonra hiçbir şey yapmadı ve elendi.
Beşiktaş.
Elendi, yollar açık olsun.
Sanki kamuoyunda Liverpool'u geçtikten sonra direkt sanki başka zorlu bir rakip kalmamış gibi kupayı almış gibi, sanki final maçı gibiydi Bruges.
Kamuoyunda biraz biraz evet bir, biraz rahatlama, Liverpool'u geçmiş Beşiktaş için biraz övgüler havaya kaldırdılar Beşiktaş'ı yani. Çok övdüler, çok övdüler yani. Beşiktaş Liverpool maçında da önemli bir performans göstermedi yani ilk maçtan sinyalleri vermişti.
Evet.
İkinci maçta da zaten Balotelli o kadar gol kaçırdı ki. Oyuncular o kadar gol kaçırdı ki eğlendiler yani. Beşiktaş'ta o golleri eğlenmedi, bir tane atsalardı şimdi Beşiktaş Brugge karşısında bile olmayabilirdi.
Evet, yönetmen
Ama Bilic biraz havaya kalktı. Bilic Avrupa'yı çok istedi. Avrupa'ya hoş görünmek için dördüncü hakemin yanına bile gitmedi. UEFA temsilcisinin yanına bile gitmedi. Ligde itiraz eden Bilic oralarda bir şey yapmadı. Kedi kesildi yani.
neyse, yönetmenden rica ederim şarkıya devam edelim.
Ben yar. Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda değil mi? Gerisi bahane, ben divane, öpse deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda değil mi? Aşkım delice.
Kalbimi çaldın bir anda, kaçmamı beklemedin sen. Belki de zile basıp da kaçmayı sevdiğinden.
Evet, futbol ile Sevdam Bitmez'e devam ediyoruz. Bir hatırlatma yapalım.
Na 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 na, teninde
Yönetmen durduralım. Futbol ile Sevdam Bitmez.
Evet.
YouTube'a yazarak videolarımızı ve Sevdam Bitmez yaptıklarını izleyebilirsiniz.
Evet. Aynen öyle izleyin.
Müthiş eserler var.
Dördüncü bölüm bu.
Bu dördüncü bölümümüz.
Üç bölümü izleyin.
İyi ilgilenmenizi rica ediyoruz.
Evet.
Seveceğiniz program. Farklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee,
İzleyin yani. Mutlaka Futbol ile Sevdam Bitmez'i izleyin.
evet, Beşiktaş olmadı bu sene elendi. Artık seneye diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, sene seneye diyoruz zaten.
Evet. Bir, bir takımımız da çıksa şu U E F A'dan alsa gelse de şu Galatasaray'ı biraz düşürse havasını iyi olacak.
Neyse, programın son bölümünde biraz da geçen haftaki ilginç, belki de hiç görmemiş.
Şot, Şota.
Ben ilk defa böyle bir şey e, şey yapıyorum.
Şota zaten ilginç adam ya.
Pozisyonu anlatırsanız bilmeyenler öğrensin.
Şota. Konya, Konyaspor oyuncu düşü, düşüyor. Donk da geliyor boş kaleye golü atıyor. Ondan sonra Şota da bu ayıbı örtmek için faul yapıldığını hissettiği için hakem vermiyor faulü. Donk'un hatalı golünü Şota bırakın gol yiyin anlamında. Kaleci bile kalesinden çekiliyor.
<laughs> Evet. Yarı sahada nazar kartı alarak boş kaleye bırakıyor.
Boş kaleye gol.
Şota maçtan sonra istifa ediyor ama bu olayla bir alakası yok.
Bu olayla alakası yok zaten.
Takımın
Kan değişimi gerekiyordu Kasımpaşa'ya.
evet.
Şu anda teknik direktörleri yok.
Yardımcı teknik direktör geçecek. Genç, genç bir
Holmes miydi? Genç bir yabancı vardı.
Waters.
Waters, evet Waters.
Onu geçeceğiz sezon sonuna kadar.
Waters ama Waters da resmen Kasımpaşa'nın yaptığı ayıp.
Bir geçen haftaki e, dünkü maçta maçı da ilerleyen bölümlerimize yine sizlerle olacak.
Yani. Ayıp.
Şampiyonlar Ligi'nin yeni eşleşmeleri var. Sırlı dosyalar, iki üç ay evvelki yaptığımız sırlı dosyaları ilerle, ilerleyen bölümlerimizde açacağız.
Biz de vermiştik. Bakalım kim yanıldı.
Bugünlük Sevdam Bitmez bu kadar diyelim. Şarkımızın son bölümünde dinleyelim ve dördüncü bölüme veda edelim.
fırtına. Na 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 var ya. Hadi sen de söyle aşka gel de böyle delice. Ateşin içinde yanıyorsa sevda neyime? Gerisi bahane, ben divane, öpse deli delice. Ateşin içinde yanıyorsa sevda neyime? Aşkın delice.
Evet. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Sevdam Bitmez'den bugünlük bu kadar. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı günler.